Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tanıtmak istediğim sikke koleksiyonuma ait bronz bir sikkedir. Ön yüzde Zeus bulunmakta. Sağa doğru bakıyor. 2200 yıllık bayağı bir eski sikkedir. 2200 yıllık olmasına karşın kondisyonu çok güzel bir durumda. Zeus'un sakalları, saçları dahi görünmekte. Zeus sağa doğru bakmaktadır sikkemizde. Gayet kalın ve güzel bir paten almış. Arka yüzü çevirdiğimizde Zeus'un şimşeği bulunmakta yatay bir şekilde. Ve şimşeğin kenarında yazılar bulunmakta. Altta ve üstte. Yazıların kenarında çelenk vardır. Bronz gayet güzel bir sikkemizdir. 2200 yıllık olmasına karşın hiç bozulmadan günümüze kadar ulaşmış. Bu da koleksiyonuma ilk kaydettiklerimden. Gayet güzel bir sikke ve bayağı ağır. Teşekkürler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.